Evet Asya Hanım, ne yapıyorsunuz?
Sakın.
Pankek yapıyorsunuz. Aa, bakalım kıvamı nasıl olmuş. Karıştırın güzel. İçine ne koydunuz?
Hı.
Un koydunuz. Başka? Keçi boynuzu unu koydunuz. Başka?
Hı.
Yumurta.
Monika.
Bir de süt.
Ki.
Bunların hepsini koyduk içine. Şimdi ne yapıyoruz?
Mate.
Karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, karıştır. Güzel karıştır. Ama yemiyoruz. <laughs> Karnımız ağrır. Asya, ne yapıyorsun? Karnın ağrır, yapma. Güzel karıştır. Hadi bakalım, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır, güzel karıştır. Sonra bu ne olacak Asya?
Amada.
Pankek olacak. Tamam ama karnın ağrır. Evet, biz bu sabah Asya ile pankek yapıyoruz. Çok besleyici bir pankek olacak. Asya bunu çok seviyor. Bence hepiniz yemelisiniz. Değil mi Asya? Hadi arkadaşlara de ki mamalarınızı yiyin de.
İnim.
Mamalarınızı.
Hı.
Mamalarınızı yiyin. Bay bay. Asya. Asya. Asya şu an yeme derdinde. Yeme onları. Hadi bay bay yap. Bay bay. Görüşürüz.